Kalk oğlum kalk, okula geç kalacaksın. Ne okuldan, ben okula gitmem. Demek kontrole kalk dedim sana. Bir dakika, benim okuldan mezun olmuş olmam gerekiyor. Hangi yıldayız? Ekim iki bin on yedi kanka. Yes be, bütün hatalarımızı düzelteceğim. Ana oğlum. Ah be, rüyaymış. Telefonu al, benim videomu çek. Şunlar benim videomu çek. Acele şekilde. T T'ye geç kalıyorum amına koyayım. Siktir git. Ne videosu? Kanka çok fazla takıyorsun sınavı kafaya. Başına bir şey gelmesin. Sınavı taktığın için. Evden çıktı. Ne yapacağınızı biliyorsunuz. Size güveniyorum. Evet, gireceğimiz okula geldik. Ne oluyor bana? Neredeyim ben? Sen kimsin? Ellerim niye bağlı benim? Ben senin sesinim Arda. O sınava girmene engel olmam gerekiyordu. Mecbur seni kaçırdım. T T M T yok Arda. Senin hedeflerin başka, hayallerin başka. Kandırma kendini. Ne T Y T'si? Bunu bildiğim için seni kaçırdım. Ya da pişman olmanı istemiyorum. Sen benim gerçekten istedim olsaydın o sınavın benim tek kurtuluş şansım olduğunu bilirdin. Niye böyle yapıyorsun bana? Niye kaçırdın beni? O sınav benim tek kurtuluş biletimdi. Hayatım boyunca sürüneceğim senin yüzünden. Hayır Arda, sürünmeyeceksin. Hatta dediğimi yaparsan mutlu bir hayatın olacak. Birçok insana göre mutlu bir hayatın olacak. Dediğimi yaparsan. Var mısın? Yapmama gibi bir ihtimalim var mı? Var tabii ki de. Senin bu yanını çok seviyorum. Boyun eğmeyen yanını, gerektiğinde işten çıkarma ve boyun eğmeme yanını çok seviyorum ben senin. Bu yanını sağlam tut. İleride çok lazım olacak bu yanı sana. Ellerimi çözün de gideyim bari. Çözün de gitsin. Bunlar işimiz kalmadı daha. Tamam, gidiyorum ben. Sınavı kaçırdık ama yapacak bir şey yok. Artık seneye gireriz. Patron kusura bakma ama bu kadar kolay gitmesine izin vereceksek niye kaçırdık biz onu? Ne kaçırması oğlum? Kaçırma falan hepsi hikaye. Asıl iş burada. Kanına işleyecek ve kanına işlediği zaman Kendisi zaten üniversiteyi bırak buna geçecek. Nasıl yani? Nasıl yani patron? Bu normal bir yastık değil mi? Hayır değil. İçinde şey var. Kanına işleyecek ve istese de bırakamayacak. Bırakmasın zaten. Mutlu bir hayatı olur. Başarılı olursa. Gitmen teklifimi kabul edip etmemek sana kalmış ama biraz zorlanacaksın ama ileride güzel bir hayatın olacak. Bir daha düşün bence. Ben hayatım boyunca kolay bir hayat yaşadım. Kolaylıklarla büyüdüm. Zorluğa gelemem. Direkt iptal et planı. Tamam daha da keyfin bilir. Zorla yapmayacağız. Görüşürüz. Bir daha karşılaşırız. Fikrin değişirse.